Fransa, oturum izni almak isteyen yabancılar için dil kursu şartlarını değiştirerek süreci daha zorlu hale getirdi. bir Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren yabancılara yönelik Fransızca eğitimleri büyük ölçüde dijital platformlara taşındı. Bu yeni düzenlemeyle geleneksel yüz yüze dersler yerine yapay zeka ve çevrimiçi sistemler kullanılıyor. La Cimade, Secours Catholique Caritas France ve Sosyal Merkezler Federasyonu gibi sivil toplum kuruluşları bu karara tepki göstererek Paris İdare Mahkemesi'ne başvurdu. Bu kurumlar, yeni dijital sistemin özellikle teknolojiye erişimi olmayan yaşlı göçmenler ve diğer dezavantajlı gruplar için büyük bir engel teşkil ettiğini savunuyor. Dernekler, bu durumun yabancıların oturum iznine erişimini fiilen kısıtladığını ve onları dışladığını iddia ediyor. Fransa'da uzun süreli oturum kartı almak için yabancıların belirli bir seviyede Fransızca bilmesi gerekiyor. Bu dil kurslarına katılım ve başarı, oturum izni süreçlerinde kritik bir rol oynuyor. Ancak insan hakları savunucuları, dijitalleşen bu sistemin teknolojiye yabancı olan göçmenler için büyük bir zorluk yaratacağını belirtiyor. Mahkemenin bu dava ile ilgili kararının önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor ve çıkacak sonucun yabancıların oturum süreçlerini doğrudan etkileyeceği öngörülüyor.